Evet, şimdi Afyon'a da ufaktan geçmeye başladık. İkbal'in oraya doğru yaklaşıyoruz galiba. Biraz şehir içi trafiğe girdik, ısındık tabii. Ama ben bir Shell bulduğumda hem bir benzin alacağım hem de yağmurluğumu giyeceğim. Buralarda da epeyce ev yapmışlar şimdi. Shell yok muymuş burada ya? Vay anasını. Şu kavşakta yolun karşısında var. Onu biliyorum da şimdi onun için de öyle dönüp durmak istemiyorum. Ha şey Shell. Köfteci Yusuf'un orası Shell. Tamam. Doğru. İleride var. Burada müzesi var mı? Buraya müze yapmışlar. Afyon Müzesi. Afyon Karahisar Müzesi. Gördüm. Ne var acaba burada? Neyse, en azından hava kararmadan Afyon'u geçeceğim. Hedefimi tutturabildim. Evet. Antalya Denizli ayrımında şu Köfteci Yusuf'un oradaki Shell'de molamı verdim.
Sonra depomu doldurdum. Bir de alt üstü yağmurluğumu giydim. Daha üşümüşüm yani. Keşke daha önce giyseydim. Artık tabii bundan sonrası akşam yolculuğuna döndü. Öyle olunca çok tabii böyle artık 160-170'ler biraz yalan olacak. Biraz daha uslu efendi gideceğiz. Ya bu yağmurluk bu insana üşüme hissini bu kadar mı alır bu? Isıl dengeyi bu kadar mı güzel kurar? Yani gerçekten Denizli kaç kilometre acaba? Tabela olsa da baksın. Tabii yavaş gidiyoruz. Alışık bu yollara. Gidiyoruz. Keşke şöyle uzun uzun vaktim olsaydı da ana yolu kullanmadan aradan dereden bir yerlerden gitseydik. O zaman tabii çekimler daha keyifli oluyor. Böyle biraz uzun yol sohbeti tadında geçiyor.
Şu KTM'yi BMW satın alırsa bence KTM'nin Türkiye'deki imajı da biraz düzelir. Parça sıkıntısı şu bu dertleri kalmaz diye tahmin ediyorum. Gerçi onu vermezler muhtemelen BMW'ye de. Belki Hintliler alır Bajaj. %49'u Bajaj'daymış zaten. %20 hissedar satsalar iş hallolur. Bunlar böyle batacak noktaya nasıl geldi acaba? Bu ışıklarda dururken özellikle şehirler arası yollarda hızlı kalkmak da önemli. Bir an önce oradaki o kalabalık trafikten sıyrılabilmek adına. Evet, Denizli'ye 195. Evet, ben de 200 civarı diye tahmin ediyordum. Demek ki Trabzon'a 2 saat yolumuz kalmış. Şöyle 9 gibi, 9'u 15 gibi falan çöp şişi de oluruz herhalde. Güneş de batıyor artık. Bu Triumph'ın en sevdiğim özelliklerinden biri de fanları. Gerçekten çok başarılı. Ben istemesem de çok sık gece yolculuğu yapmak durumunda kalıyorum. Bu zamana kadar hiç böyle ay yoldaki detayları göremedim. Biraz daha çok ışık olsaydı keşke falan demedim ya da ekstra sis farı taktırma ihtiyacım olmadı. Üzerindeki sislerle gayet kısa alanda şu 4-5 metrelik alanı gayet güzel gösteriyor.
Burada da yolun sağı solu frezeli asfalt tırtıklı, böyle ortada küçük bir koridor bırakıyorlar sadece. Bir de oradan gitmeye çalışıyorum. Bir de solda oluyor tırtıksız alan. En solda. Bu da bariyer dibindense sağ şeridin sol kısmı daha işime geliyor. Ne frezeli asfalta denk geldik. Buradan gideceğim. O yol verdi gerçi. Denizli 186. <coughs> Vay, hava 6,5 dereceye düştü. Hiç üşümediğim için hiç fark etmemişim bu. Yağmurluk kesinlikle lazım olacak, şart ya. Şu an ne bacakta ne üst bölgede herhangi bir üşüme hissediyorum. Sanki hava 15 derece.
Evet, yol böyle gidiyor. Havada iyice niye karardı. Bakalım nereye gidebiliriz? Şimdilik görüşürüz. İleride yine geçelim.